Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altı Ağustos gündemi yorumluyorla birlikteyiz. Oldukça önemli dokuz tane haberimiz var. Tabii ki bu dokuz haberin içerisindeki en önemli haberimiz beş Ağustos'ta yaşadığımız endeksin ve tüm global piyasaların yaşadığı düzeltme haberi olacak. Bunun üzerinde hızlıca duracağız. Akabinde de önemli sekiz tane haberimizi birlikte incelemiş olacağız. altı Ağustos gündemi yorumluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca videomuza geçiş sağlayalım. Şimdi piyasalarda bildiğiniz gibi sert bir düşüş başladı. Öncelikle Asya borsasıyla başlayan bu düşüş BIST yüz tarafında devam etti. Sonra da Amerikan borsalarında da yine hızını sürdürerek devam etti. Bunun altında görülen üç tane temel sebep vardı aslında. Bunlardan bir tanesi dünya piyasalarının olası bir üçüncü Dünya Savaşı ihtimalini fiyatlamasıydı. İkincisi A B D ekonomisindeki olası resesyon tehdidinin fiyatlanmasıydı. Üçüncüsü ise Asya borsalarındaki açılıştaki sert düşüşün global piyasalara yansımasıydı. Peki Asya borsalarında neden global bir düşüş yaşandı da bu global borsalara yansıdı? Niye Asya borsalarında düşüş vardı? Çünkü Japonya Merkez Bankası'nın geçen hafta yaptığı faiz arttırımı yeni bir faiz arttırımı sürecine Japonya'yı götürebileceğini ve bu sayede de faiz arttırımı olan yerlerde borsaların düşmesi ilişkisinin başlamasına sebebiyet vermişti. Bu nedenlere baktığımızda piyasalarda çok sert bir düşüş görmüştük. Bu düşüşle birlikte BIST yüz tarafında devre kesici uygulansa dahi aşağılarda dokuz bin yedi yüz altmışlara kadar bir geri çekilme söz konusu olup akabinde de dokuz bin sekiz yüz doksan üçlerle de bir endeks kapanışı olduğunu görmüştük. İkinci haberimize geçtiğimizde Instagram yasağının borsaya etkisi konuşulmaya başlandı ve bununla ilgili kısaca bir değinmeye çalışacağım. Şimdi Instagram yasağının mali olarak, fiziki olarak borsaya yansıması çok yüksek olmaz olamaz. Buradaki gelir kaynaklarının kapanması evet bir etkidir. Buradan üretilen verginin ödenememesi evet bir etkidir. Fakat bunlar çok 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 minör derecede etkilerdir. Bu yüzden burada fiziki olarak, para giriş çıkışı olarak mali tablolar içerisinde borsaya bir etkisi ya da borsada bir satış baskısı oluşturma durumu söz konusu değil. Fakat bir günde Instagram'ın kapatılması, böyle bir kararın anında verilmesi, bunun yeterli şekilde açıklanamaması ve yeterli denetim organlarınca denetlenmemesi şu ifadeyi yurt dışına, global piyasalara, yabancı yatırımcıya verebiliyor. Asıl etkisi burada olabilir. Nerede olabilir? İstendiği zaman istenilen platform Türkiye'de kapanıyor. Bununla ilgili bir hukuk süreci başlatılmadan kapanabiliyor. Özgürlükler kısıtlanabiliyor. Hukuka güvenilirlik azalabiliyor. Bu nedenlerle dış piyasaya olan ya da dış piyasaya verdiğimiz güven sembolü azalırsa asıl buradan dolayı bir etki gerçekleştirebilir. Ama bunun haricinde yani hukuka güven azaldı, özgürlükler istendiği gibi kapanabiliyor'nun dışarısında buradan mali bir sonuçla borsalara negatif bir etkisi çok da mümkün değil. Bunu söyleyebiliriz.
Önemli haberlerden bir tanesi Tüpraş'ın iki bin yirmi dört ikinci çeyrek bilançosunun gelmesi. Buraya baktığımız zaman iki bin yirmi dört ikinci çeyrek bilançosundaki satış gelirlerinin cironun birinci çeyreğin üzerinde olduğunu görüyoruz. Yine brüt karın ikinci, birinci çeyreğin üzerinde hareket ettiğini görüyoruz ve faaliyet karında da ciddi bir faaliyet karı çıkartabildiğini görüyoruz. Fakat tabii iki bin yirmi üçün dördüncü çeyrek, üçüncü çeyrek, ikinci çeyrek bilançolarının altında bir faaliyet karı görüyoruz. Buradan finansman öncesi gelir giderine baktığımız zaman on buçuk milyarlık bir finansman öncesi faaliyet karı gördüğümüzü ifade edebiliriz. Fakat burada esas faaliyet dışı finansal giderler beş milyar. Yani baktığımızda finansman öncesinin yüzde ellisi kadar yarısını doğrudan faiz ödemesi olarak gerçekleştiriyor. İşte bu da faizlerin bu kadar yüksek olduğu dönemlerde borsanın negatif etkilenmesine yol açıyor. Bunun yanı sıra net parasal pozisyon kazanç kayıplarıyla da iki nokta altı milyarlık bir ödeme söz konusu. Yine burada esas faaliyet dışı finansal gelirlerle altı nokta bir milyarlık bir kar alarak içeriye ya da içeriye bir para sokularak aslında sekiz nokta dokuz milyarlık vergi öncesi kar elde ediliyor. Vergi de çıktığı zaman Tüpraş'ın beş milyar liralık bir karının söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Düşüşleriyle birlikte F K oranının dört doksan beşlere, F D F V'nin iki ellilere ve piyasa değeri defter değerinde bir yirmi yedilere getirdiğini görebiliyoruz. Enflasyon muhasebesiyle birlikte de çeyreklik satışlarında yeni bir rekora gittiğini, çok ufak bir artış olsa da iki bin yirmi üç altı aylığın üzerinde bir çeyreklik satış büyümesi getirdiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde Türk Hava Yolları'nın da bir bilançosunun geldiğini burada ifade edebiliriz. Türk Hava Yolları'nın bilançosuna baktığımızda çeyreklik bazda yine baktığımızda iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde satış gelirinin, cirosunun yani hasılatının rekor seviyede olduğunu, tüm zamanların rekor satış gelirini ürettiğini ve buradan da tüm zamanların olmasa da iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek haricindeki en iyi brüt karı getirdiğini görebiliyoruz. Diğer giderler çıktığında faaliyet karı on dokuz milyar olarak kalıyor. Gayet güzel. Sürdürülen faaliyet öncesi vergi karı yirmi yedi buçuk milyar olarak kalıyor. Fakat burada şunu görmemiz gerekiyor ki finansman geliri gideri öncesi faaliyet karı otuz üç milyarken buradan esas faaliyet dışı finansal gider olarak on bir nokta sekiz milyarlık bir ödeme çıkıyor. Yani şirketin finansman öncesi karının üçte biri kadarını doğrudan ödediğini, nereye ödediğini, faiz giderlerine ödediğini görebiliyoruz ki bu da işte yüksek faiz döneminin ortadan kalkınca şirketlerin nasıl rahatlayabileceğini, bugünkü bilançolara nasıl negatif etkiler yapabildiğini bizlere gösteriyor. Gelelim buradaki beşinci haberimize. İki şirketteki temettü dağıtımı, üç şirketteki bedelsiz sermaye arttırımına hızlıca bakacağız. İlk şirketimiz Gen İlaç'ı görüyoruz. Lot başına brütte sıfır otuz yedi kuruş, nette de otuz üç kuruşluk bir nakit temettü dağıtımı yapacağını görebiliyoruz. İkinci şirketimiz Türk Tuborg'u görüyoruz. Yine lot başına brütte üç lira kırk bir kuruş, nette de üç lira sıfır yedi kuruşluk bir nakit temettü ödemesi yapacağını görebiliyoruz. Sermaye artırımlarına geçtiğimiz zaman D A P gayrimenkul yüzde beş yüz kırk bedelsiz sermaye artırımına gittiğini ifade ediyor. Türkiye Sigorta yüzde üç yüz otuz bedelsiz sermaye artırımına gittiğini ifade ediyor. Ulusoy Un ise yüzde iki yüz doksan iki bedelsiz sermaye artırımına gittiğini ifade ediyor diyebiliriz. Bir sonraki haberimiz altıncı haberimize geldiğimizde dün de konuştuğumuz Temmuz ayı enflasyonunun açıklandığını görüyoruz.
TÜİK verilerine göre Temmuz ayında enflasyon yüzde üç nokta yirmi üç yükselirken yıllık bazda da yüzde altmış bir nokta yetmiş sekizlik bir artış kaydettiğini bizlere gösteriyor. Yine Temmuz ayı enflasyonunu akşamki ana videoda da daha detaylı şekilde değineceğiz. Bu enflasyon verilerini kullanarak analizler gerçekleştireceğiz. O yüzden ana videoları takip etmeye devam edelim. Burada çok fazla üzerinde durmayalım. Gelelim bir sonraki yedinci haberimize. yedinci haberimizde farklı şirketlerin şirket haberlerini göreceğiz. Hızlı hızlı bunları kısa kodlarıyla birlikte sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk şirketimiz A K F Y'de şirketin yüz iki megawatt kurulu güce sahip beş adet R E S ek kapasite artış projelerinde tüm sözleşmelerin imzalandığı ve inşaat sürecinin başlandığını görüyoruz. İkinci şirketimiz Ekos'a baktığımızda şirketin iki nokta iki milyon dolar ve iki nokta üç milyon euro tutarlarında sipariş aldığı açıklandı. Üçüncü şirketimiz Garan'a baktığımızda, yani Garanti Bankası'na, sadece kısa kodlarıyla okuyoruz burada. Yurt dışında iki milyar dolara kadar borçlanma aracı ihracı kapsamında S P K'ya başvuru yaptığını açıkladı. Hızla devam ettiğimizde Suwen'i görüyoruz. Şirketin Temmuz ayında iki mağaza açtığı açıklandı. Pay alım satımlarına baktığımızda A D G O şirket paylarının geri alınması kapsamında sekiz yüz seksen üç bin küsür adet payı otuz dört doksan ile otuz beş T L fiyat aralığından geri aldığını açıkladı. Alfas'a baktığımızda şirket paylarının geri alınması kapsamında yüz bin adet pay altmış altı kırk ile altmış altı yetmiş beş fiyat aralığından geri alındı. Son olarak Orge'ye baktığımızda şirket paylarının yine geri alınması kapsamında elli bin adet pay yetmiş iki seksen beş ile yetmiş üç otuz fiyat aralığından geri alındığını bizlere gösteriyor. sekizinci haberimize baktığımızda burada J P Morgan'ın dipten alım fırsatının yaklaştığı görüşünü yatırımcılarıyla paylaştığını görüyoruz. J P Morgan'a göre yavaş yavaş Amerikan borsaları için özellikle dipten alım fırsatlarının oluşabileceğini söylüyor. Farklı ekonomistler, farklı yabancı yatırımcılar da daha alım için çok erken olduğunu, düşüşlerin çok sert süreceğini de ifade ediyor. Burada farklı görüşlere yer vermekte fayda var ama J P Morgan'ın da bu tip noktalarda görüşlerinin sağlıklı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Son haberimize baktığımızda Tüpraş'ın temettü kararını görüyoruz. Tüpraş'a baktığımız zaman iki bin yirmi üç karından yatırımcılarına hisse başına net on lira yetmiş dört kuruşluk bir temettü dağıtımı gerçekleştireceğini ifade ediyor. Yine Tüpraş'a baktığımız zaman fiyat seviyesi olarak aşağı yukarı bizlere sonki düşüşle birlikte yüz elli üç liraları gösteriyor. Bu bağlamda on liralık bir temettü dağıtımının da gayet kuvvetli olduğunu ifade edebiliyoruz. altı Ağustos gündemi yorumluyorun. Önemli haberlerin, kritik verilerin incelendiği videomuzun sonuna geldik. Piyasayı bilerek, görerek başlamanın faydasını hep birlikte yaşayalım. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Gündemi yorumluyor serisine olan destekleriniz çok çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.